Kızım dök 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 dök. Annem, annem, canım annem nasılsın? Daha iyisin inşallah. Ha annem.
Ay Nilüfer'im. Yavrum iyi ki geldin. Ay o zamansız mezara koyacak bu kız beni. Vedalaşalım doymadım sana.
Annem, annem kurban olayım o nasıl söz annem. Annem bak ben birkaç gün buradayım. Sana el bebek, gül bebek bakarım annem. Sen hiç merak etme.
Ay yavrum benim annesine de hiç kıyamaz. Yavrum benim. Ama yok. Senin de bir ailen var. Senin de kendi düzenin var. Karaktersiz de olsa bir kocan var. Ben seni tutmayayım. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Yok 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 anneciğim. Aa, olur mu öyle şey canım annem? Senden kıymetli mi benim güzel anneciğim ha? Bak biz burada kalırız. Ben sana bakarım. El bebek gül bebek bakarım. Kalırız annem biz kalırız. Sen hiç merak etme canım anneciğim benim.
Sen Kurtuluş'la kavga mı ettin yine?
Hayır anne.
Evet anneanne, kavga ettiler. Evi terk ettik biz.
Ne oldu kız? Ne oldu?
Anneciğim yok öyle bir şey. Sen hiç dert etme. Yok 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 öyle bir şey yok. Yok.
Anneanne biliyor musun babamı bastık.
Kız, sen çık dışarı.
O terliği aldı sen. O kendi kafana vur.
Ya anne ne vuruyorsun ya?
Ben sana ne dedim? Bundan bir cacık olmaz demedim mi? Bu adam tekrar boynuzlar seni demedim mi?
Dedin anne.
Sen ne dedin? Hayır anne, bir kere yaptı anne. Bir daha yapmaz anne. O beni çok seviyor anne. Ben onu çok seviyorum anne. Ha, ha seviyor seni.
Annem bak vallahi yemin ediyorum söz veriyorum bu sefer kesin boşayacağım anneciğim. Vallahi kesin.
Sakın. Kızım sakın bana güvenip boşanma. Sakın ha. Ya siz ne biçim insanlarsınız ya? Ya siz hiç büyümeyecek misiniz? Ben sizi doğuruyorum, büyütüyorum, yolluyorum. Tekrar geliyorsunuz ya. Bu merak gibisiniz siz. Yeter. İstemiyorum, bana sakın güvenme. Yeter.
Yani ama anne şimdi bak böyle söylüyorsun ama kırılıyorum ha. Ay sanki ben isteyerek mi yapıyorum canım bunları? Sen ayrıca bana saracağına Lale'yi sarsana.
Lale. Ona sıra geldi değil mi? Allah'ım aklımı oynatacağım ben. Olacak şey mi be? Ay, kız hamile. Kimden olduğunu bilmiyor. Çağır şunu.
Çağırayım mı?
Çağır hadi.
Tamam çağırıyorum anneciğim. Lale!
Çağır onu hadi.
Nergis ne yapacağım bilmiyorum ya. Hamileyim ve babasının kim olduğunu bilmiyorum.
Ne yapacaksın abloş, doğuracak mısın?
Saçmalama Nergis. Nasıl doğurayım? Nasıl bakacağım ben o çocuğa? Kendime zor bakıyorum.
Doğru söylüyorsun, zor vallahi. Hem koca bulman daha da zorlaşır.
Nergis bana artık koca moca deme Allah aşkına ya. Yarın erkenden uyanıp vakit kaybetmeden bebeği aldırmak.
Aa, ay yazıktır, günahtır ya. Olur mu öyle şey? Ay dünyada çocuk kadar güzel bir şey var mı ya? Ben bakarım ablası ona, ben bakarım.
Ay abloş kolay sanki. Gülşah olmasaydı 50 kere boşamıştın o salak eniştemi. Çocuk olunca her şey zorlaşıyor. Önce doğru düzgün bir evlilik yapar sonra doğurur çocuğunu.
Ay o da doğru. Ay ne bileyim be, benim o kadar aklım olsaydı şu halde mi olurdum?
Eniştem yeni birini bulmuş ha.
Boyu devrilesici. Bizim mahallede ağdacı Zerrin vardı ya. Ha, onunla bastım.
Aa,
Bir de onunla mı?
kız o şaşı değil miydi?
Ay düzeldi. Kafasına böyle ağda makinesini yiyince gözü düzeldi.
Ay sana inanamıyorum. Kafasına ağda makinesine mi vurdun?
Evet, eniştenize ne yaptın peki?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Artık bıyıkları yok.
Yapmış olamazsın değil mi? <laughs>
Yaptım. İkisi de ağda nasıl yapılır öğrenmiş oldu. <laughs>
Ya abla iyi ki geldin. Vallahi kendi durumumu unuttum.
Kuzum.
Ya özendim.
Gel gel kıskan. Oo, kuzum benim. Bana bak. Annem bizi bekliyor. Kalkın hadi yürüyün.
Abla dur. Bak annemi iyice tembih et. Benim üstüme falan gelmesin artık. Bak yemin ediyorum evi terk ederim.
Kendi canıma kıyarım de daha çok işe yarıyor.
Güzel fikir.
Çak.
İnsanın tecrübeli abloşlarının olması ne güzel.
Hadi hadi kalkın, kalkın gidelim hadi.
Vay be, bu da nişanlanmış. Uf, listemden biri daha eksildi ya.
Ne diyorsun kız? Ne nişanı? Neden bahsediyorsun sen?
Kendime Türkiye'de evlenecek erkeklerin listesini hazırladım. Hem yakışıklı, hem zengin, hem vizyon sahibi.
Aferin kız.
Listemde ilk 5'teydi.
Tek ümidim sensin yavrum. Sen sakın bu salak ablalarına benzeme. Özellikle şuna.
Anne. Ablacığım, şimdi ben bir şey merak ediyorum da. Sen şimdi bu doktorla öteki adamı nasıl birbirine karıştırdın? Hani yani hiç adını, sanını, işini, gücünü sormadın.
Abla ikisinin adı da Onur'du herhalde. Ben rezervasyon ismi Onur Bey deyince o masaya oturdum.
Ha, bak adı Onur'muş.
Dövme yaptırmış, kesin olur zaten.
Ne? Ne? Kız ne dövmesi?
Hint kınası. Hint kınası anneciğim.
Oo, ben o kınayı sana yakacağım.
Ama annene söz verdi.
Az Aman tamam. Televizyon bak.
Ha, ablacığım peki yemekte ne konuştunuz ha?
Aslında pek bir şey konuşmadık.
Direkt yap. Yaptınız yani.
Ama anne ya.
Ama anne lütfen ama anne ya. Ne söz verdin?
Ne diyor? Yemedik içmedik direkt yatağa ayol azmışlar bunlar. Sen ne diyorsun ya?
Ama anne ne söz verdin bak ya.
Tamam.
Anne bak üstüme gelme. Yemin ediyorum canıma kıyarım.
Ay, ay. Televizyona bakıyorum tamam.
Peki ablacığım sonra ne oldu?
Zaten benden hoşlanmadı.
Allah'tan hoşlanmadı. Hoşlansa 400 olacaktı.
Anne.
O da annesinin zoruyla gelmiş. Aynı benim gibi.
Allah'tan zorla. Bir de isteyerek olsa.
Aa, tabii ya. O da kesin başkasıyla buluşmaya geldi ha.
Evet doğru söylüyorsun.
Yani en azından ne iş yaptığını bilsek bari ya. Ha?
Abla durum nasıldı? Ayakkabıları nasıldı mesela?
Ayakkabıları nasıldı diyor. Ben Nergis ayağına mı baktım adamın?
Bir erkekte ilk bakacağınız yer ayakkabısı. Sonra saati.
Kızım anlat. Anlat da Allah aşkına bunların bir beyinleri bir açılsın.
Arabası iyi miydi?
Ya ne bileyim ben araba markasından anlamam ki. Ama pahalı bir şeye benziyordu.
Ha iyi bari.
Yani kesinlikle.
Ha, çok iyi. Sen neyle evlendin? De istemeye geldiler seni. Yıllarca ipoteğini ödeyeceğiz diye canımız çıktı. Belimiz ayrıldı. Ben zaten o kurtuluş var ya. Görür görmez aa dedim bundan bir halt olmaz dedim. Hiç gözüm tutmadı. Allah biliyor işte.
Ay anne ya.
Aman televizyon seyrediyorum.
Ablacığım sen şimdi böyle tipini falan görsen tanırsın değil mi ha? Nasıldı? İyi miydi? Güzel miydi? Neydi?
Hatırlarım tabii.
İyi şükür. Gazete al. Döküp saçma yerlere. Ben temizliyorum evi.
Sanki hiç iş yapmıyoruz böyle.
Türkiye'de Onur ismini taşıyan 346.467 kişi varmış.
Ay şimdi çıldıracağım. Kızım insan bütün geceyi geçirdiği adamın bir telefonunu almaz mı?
Anne bak 50 kere anlattım sana. Hiçbir şey hatırlamıyorum ya. Hafızam sanki silindi.
Anladınız mı? Hap içirdi. Aa, bak şimdiye kadar nasıl düşmedi. Ayol manyaktı bu. Şey öbür oğlan sapıktı belki. Ayol belki hapı içirip seni kesecekti. Allah verilmiş sadakamız varmış bizim.
Anne çocuk öyle biri değildi ya.
Nasıl biriydi o zaman? Yani akıllı gibi biri miydi? Hani nasıl biriydi kızım?
Anne.
Ama hiç ipucu vermiyorsun.
Anne tamam.
İşte böyle bakıyor ama.
Ay anne.
Kızım ne böyle bakıyorsun anlat. Lale.
Lale?
Aa Lale.
Anne vallahi vallahi sonunda hasta ettin kızı ya. Aşk olsun anne ya.
Bu o. Onur.
Bu Onur Sarıhan. Onur Sarıhan'dan mı hamilesin? Anne aşk! Hayatımız kurtuldu.
Ne bu? Hangisi?
Anne Sarıhanoğlu Holding var ya.
Var mı kız?
Kız bunlar gerçekten dediğin kadar zenginler mi ha?
Zengin mi? Türkiye'nin en zenginleri arasında ilk yüzdeler.
200 mü?
Hayatın kurtuldu ablaş.
Nergis, adam nişanlanmış görmüyor musun ya?
Nişanlı mı? Adam nişanlı mı bir de?
Ay yemişim nişanını be. Yemişim. Kapı gibi veliaht var. Kapı gibi veliaht. Uy güzel kardeşim benim. Oo.
Abla, nişanlı adamdan çocuk mu yapacağım ya? Bu kadar düştük mü biz ailecek?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın başka? Çocuk olmuş 3 aylık. Doğuracaksın. Mecbursun.
Nasıl ya? Olmuyor mu?
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.